E, biliyorsunuz İçişleri Bakanlığımızın gönderdiği genelge doğrultusunda dinamik bir sürece geçiyoruz. Bugün bin beş yüz arkadaşımızla birlikte Aksaray'da denetimlere çıkıyoruz. Bu denetimleri her gün devam ettireceğiz. İnşallah hep birlikte biz bu sürecin üstesinden geleceğiz. E, aldığımız tedbirler var. Vatandaşlarımız artık tedbirlere çok ciddi anlamda uyuyor. Bizim bütün amacımız ve gayretimiz çocuklarımızı okullara kavuşturmak ve esnafımızın iş yerlerini açtırmak. Bunun için bir gayret ve çaba siz de görüyorsunuz. Bütün arkadaşlarımızla alandayız. Bizim Aksaraylı vatandaşlarımızdan tek bir talebimiz var. Lütfen kurallara uyalım, uymayanları uyaralım. Ev gezmelerini, taziyeleri mutlak surette bırakmamız gerekiyor ve yoğunluğu da azaltmak için biz muhtarlarımızla, imam ve müezzinlerimizle, buraya gelmeden önce banka müdürlerimizle de görüştük. Artık bankaların önünde de çok ciddi bir yoğunluk oluşuyor malumunuz. Banka müdürlerimiz de bunları seyrekleştirmek için tedbirlerini alacaklar. İnşallah on gün, on beş gün içerisinde Aksaray gökyüzünün rengine kavuşacak diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Sayın Valim, e, malumunuz pazar günü açıkladığınız e, yasaklar var ilimizde. Onlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? E, daha duymayan vatandaşlarımız var. Sosyal medya hesaplarından paylaştık ama.
Şimdi arkadaşlar tekrar söylüyorum. Cumartesi günü e, zaten e, genel bir e, kararla cumartesi günü herhangi bir problem yok. Ama pazar günü istisnalar da ortadan kaldırılarak Aksaray'da hem sokağa çıkma yasağı var. Yani hiçbir şekilde hiçbir vatandaşımız sokağa çıkmayacak. Bakkallar kapalı, manavlar kapalı, parklar kapalı. Bir gün boyunca sabretmek zorundayız. Bu Aksaray'ın geleceği için çok çok önemli. Lütfen e, Aksaraylı hemşerilerimiz bizim yaptığımız duyuruları hem sizler yapıyorsunuz hem bizler yapıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızdan, basın bültenlerinden çok iyi okusunlar. Çünkü pazar günü hiçbir şekilde Aksaray'da istisnalar dahil sokağa çıkmak yok. Sadece o gün biliyorsunuz bizim günlük bin iki yüz ton süt üretiliyor Aksaray'da. Süt üretildiği için, sütler günlük toplandığı için onları da e, seyrekleştirdik. Herkes çıkmayacak. E, odalar bunlara karar verdiler. İsimler bizde. O arkadaşlarımız sadece çıkacak. Onun için pazar gününden önce ekmeği ihtiyacı olan bütün vatandaşlarımız bu ihtiyaçlarını tedarik etmeleri gerekiyor. Şu anda iki yerde karantinamız var.
E, biz e, iki sokağı ve beş apartmanı da bugün yine karantinaya alacağız. Bunun sebebi şu, e, tedbirlerimizi sıkı tutarsak yarınımız daha güçlü olur. E, Aksaray yedi Şubat'ta e, mutasyonlu virüsün yayıldığı altı ilden birisi. Bizim yurt dışında çok gurbetçimiz var. Biz bunu kontrol altına aldığımız andan itibaren ki şu anda e, mahalle mahalle, ev ev hepsine ulaştık ve aldığımız tedbirlerin de sonuçlarını anında gördük, görüyoruz da. Onun için bizim yapmamız gereken Aksaraylılar olarak birbirimize destek olacağız, kurallara uyacağız, uymayanları da güzel bir şekilde uyaracağız. Çünkü bu süreç e, hepimizin birbirimizden sorumlu olduğumuz bir süreç. E, ben şuna inanıyorum, e, arkadaşlarımız hepimiz alanda, siz de alandasınız. Kısa süre içerisinde biz e, bu gidişatı hep birlikte değiştireceğiz. E, ve biz vurgusuyla, e, ekip vurgusuyla bunun üstesinden gelebileceğimize inanıyorum. Aksaray'da hem o kudret var hem de o operasyon yeteneği mevcuttur arkadaşlar. Teşekkür ediyorum hepinize.
Peki efendim, köy ve kasabalarda kaç köyümüz var? Şu an karantina alınan şeylere yeniler var mı?
Şu anda bizim bir beldemizde biliyorsunuz Yenikent'te e, karantina var. Bir de bir köyümüzde var. Onun dışında her şey e, kontrol altında. E, ilçelerden şehre gelişi kısıtladık biliyorsunuz. E, dört ilçemizin gelişi sabah, üç ilçemizin de öğleden sonra e, ilçelerden e, yolların hepsini kısıtladık. Bir ilçeden beş yol varsa kaymakamlarımız oraya bent çektiler. İki yoldan geliş gidiş ve kontrollü olarak gelip gidiyorlar. Şu anda ilçelerden gelen e, veriler çok çok olumlu. Karantina yaptığımız yerlerden de gelen e, veriler olumlu. E, şunu samimiyetle söyleyeyim. Aksaraylı hemşerilerimiz bizim kurallarımıza, devletin koyduğu kurallara uyarlarsa kısa zaman sonra bu çektiğimiz bütün sıkıntıların sonu e, suhulet, kolaylık ve güzellik olacak diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için de var olun. Hepinizden Allah razı olsun. Kaymakamlarımız, e, bu defaki denetimin farkı arkadaşlar, illerdeki bütün birimler, istisnasız bütün birimler bu denetimlere katılıyor. Odalar, sivil toplum örgütleri, ticaret borsası, e, ziraat odası, e, ticaret borsası hepsi bu, bu denetime katılıyor. Milli Eğitim, tarım, kültür, bütün arkadaşlarımız denetimdedir. Peki, haydi.
Ben bir soralım da olmazsa kendisine sorayım ya şeyi.
Yok, kes kaydı kes.
Siz bir görüntü alın, biz böyle şey yapmayalım ya.
Kalabalık
Kalabalık olmayalım değil mi?
Burada pastane var sanki. Oraya oraya girelim.
Tamam, pastaneye bir girelim. Nasıl durumlar? Şöyle biraz daha maskeyi yut. Kaçıncı sınıftasın? Bak sizin okulları açmak için uğraşıyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hadi Allah'a emanet. Var taze. Arkadaşlara, arkadaşlara ikram et bakalım. Tulumba mı ikram edeceğim?
Yok, baklava, fıstıklı, cevizli.
Sen en güzelinden ikram et arkadaşlara. Bizim de esnafa bir katkımız olsun.
İnşallah, Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, tatlı alın birer tane. Haydi. Arkadaşlar sizin için. Al. Ver herkese birer tane. Evet. Ha. Vermezsen bunlar utangaç arkadaşlar.
Estağfurullah. Ne zaman isterseniz buyurun geçerken.
Allah razı olsun.
Çayımız, kahvemiz, her şeyimiz.
Allah işinizi rast getirsin.
Yaramazlık siz
He?
Biz bekleyeceğiz burada. Burada katil var.
Yok ben onu vermiyorum ya. Arkadaşlar yerse ikram ederim arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz geride alalım mı?
He? Çok verdin ya. Şöyle sen birer tane tut, alsınlar yesinler. Sıcak sıcak. Hadi. Yaşar şuradan alın. Sizi iyi besleyin. Şunlara. Arkadaşlar. Şunları ver. Alın abi. Yetti yetti yetti. Yok yok yetti o yetti. Çek buraya yeter. Hadi kolay gelsin. Tamam. Maskesiz çıkmıyoruz. Lütfen ama. Tamam hadi. Sizin için uğraşıyorum. Arkadaşlar. Kolay gelsin. Bugün bitiyor mu bu? Bitiriyorsun değil mi? İyi maşallah. Allah bereket versin. Maskesiz kimseyi almıyoruz. Tamam, Allah razı olsun. Hadi. Değil mi? Kapatalım mı? He? Tamam, o zaman söz vereceğim. Bundan sonra maskesiz hiç kimseyi almayacağım. Söz mü? Peki hadi. Okulları açamıyoruz. Esnaf yerlerini açamıyor. Herkes zorda. Allah rızası için. Herkes birbirine sahip çıksın. Kurallara uyalım. Uymayanları da uyaralım. Tamam mı? Evet bak. Allah razı olsun. Başka bir zaman. Kolay gelsin.
Niyet maske ara atma yere. Bak onu yerden al. Onu yerden al.
Yanınıza gelmeyin dediler.
Ya niye sigara içiyorsun diye. Sigara içme.
Ya kuzenimi görmeye geldim. Onu beklerken.
Sigara yok.
Tamam.
Kurallara uyuyoruz. Bak okulları açamıyoruz.
Tamam.
Söyle söyle onlara söyle. Söyle söyle söyle. Sen gitme onun ara. Hepsini ara söyle. De bunlara bakın.
O çocuklar hemen gidiyor Vali Bey.
Hemen gelin çocuklar bakın.
Hemen çıkın çıkın.
Gel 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 gel. Maskesiz bak seni maskesiz gördüm. Beni görünce hemen taktın. Sen takacaksın tamam mı? Senin ismin ne? Nereye? Niye maske takmıyoruz?
Eski Karakol Caddesi.
Nerede? Ha şimdi maske tak.
Evet.
Tanıyor musun beni?
Valim.
Heh.
Hoş geldin.
Bak vali yakalar böyle.
Evet valim, teşekkür. Valim takdir ediyoruz gerçekten çok çalışıyorsun.
Ya ama beni takdir etmenin bir önemi yok ki. Sen burada oturup maske takmazsan beni takdir etsen ne olur?
Valim zaten ailem, a- ailem, kendim zaten günlük.
A- aile, aileye de geçiyor virüs ama.
Evet, yok ben günlük beraberim zaten, evde de beraber.
Ya olsun aman gözünüzü seveyim.
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim, iyi çalışmalar.